Evet, yeni bir oyunda yine benleyiz. Outlast oynayacağım. Normalde hiç korku oyunları oynamazdım. Ama bir dakika, şimdiden açık konuşayım. Mikrofonunuz varsa çığlık atmaya odaklanarak birazcık sesi kısabilirsiniz. Evet, Outlast diyor, böyle çok diyor kötü bir dili var falan yapıyor bizi. Uyarıyor şimdiden. Allahu Ekber. İlk defa oynayacağım ve tutorial mutorial oynamıyorum. Ay, kendimi kastım iyice. Allahu Ekber. Evet, diyor ki bize yakınlarda bir livestock livestock falan varmış herhalde. Salazar'da. İşte geri zekalı bir radyo konuşuyor. Biz de böyle bir Allahu Ekber. Nereye geldiysem artık. Ee, diyor eğer diyor şey diyor. Gece yeterince geç giderseniz oradaki o helikopterleri falan görebilirsiniz diyor. Diyor tüm her tarafta diyor böcekler sarmış diyor. Allahu Ekber. Aha, radyo kesildi. Aha aha, sıçtığımızın ilk belirtisi. Tövbe estağfurullah. Aha. Mount Massive Asylum. Bura nere lan acaba? Ha, ben bir yerde okumuştum. Buradaki bu yer gerçek. Ama hani yıkılmış, yıkıl, yak, yani yakılmış da. Hani yangında yok, kül olmuş neredeyse ama burası gerçekmiş. Böyle bir şey okumuştum. Abi niye durduk? Abi. Abi niye durduk? Abi durmayalım. Abi arkaya gidelim buradan. Confidant'ın. Evet. Evet, September on yedi. Mutemail. Bu ne lan böyle saçma sapan? Milya Suprup. Neyse işte ne diyormuş. Sen beni bilmiyorsun ama bunu çabuk yap. Ee, de, bizi izliyor olabilirler. İki hafta önce Murkoff diye bir sistem tarafından garip bir şey aldık diyor herhalde. Tüm N D A, e, tüm N D A'lar e, şu anda kırılma noktasında. Bunlara saldırıyorlar galiba. Burada çok kötü şeyler oluyor. Anlayamazsınız. Anlayamazsınız falan. Bunların dediklerinin yarısına inanma. Doktorlar konuşuyor ve dirgim terapisi çok derine gitti. I need to be exposed. Bunun, bundan ortaya çıkarılması gerekiyor. Abicim siz kimsiniz ya? <laughs> Şu anda öyle bir duruma geldim. Bir saniye, şuradan bir şuradan bir zaman ayarlayalım. Tamam, hazırım. Evet. Aha. Evet. Evet, yanımıza piller aldık. Kamera aldık. Ben geri zekalı mıyım? Niye tüfeğim falan yok ya? Al işte. Aha, aha. Bildiğimiz kamera. Neyse. Hayır hayır hayır, açma açma açma. Bunu açma, bunu açma, bunu açma. Abi aç, gitmeyelim abi. Sen nasıl bir psikopatsın ya? Ay, bizim harbiden bir geri zekalı bu ya. Aha. Hayır, anlamadığım bir şey var. Yani bir saniye durdurabilir miyiz? Anlamadığım bir şey var. Hangi geri zekalı? Bak, geri zekalının altını çizerim. Bir anda böyle bir mesaj alınca buraya tek başına gider. Ya, ya yani yanında gözlüklü şişman birkaç kişi aldı, onlar ölsün ilk başta. Değil mi? Evet. Aha. Çalışmıyor hiçbir şey.
E, peki. Ne oluyor lan? Kapı! Açın lan kapıyı! Aç lan kapıyı! Aç da burayı! <laughs> Ulan burayı kim kontrol ediyorsa var ya, ağzına burnuna vuracaksın. Yavaş lan yavaş. Bak kapıyı bir anda açmayın abicim. Kapıyı bir anda açmayın. Ee, aha açtı. Vallahi açtı. Aha gidelim. Abi bir kamera. Abi fırtına da geliyor. Lanet olsun benim geleceğim yerin açısına ya. Yemin ediyorum ben kaşındım ama ben kaşındım ya, ben kaşındım. Bana bu oyun dedikleri zaman Outlast ne bekliyorsun? Orada bir şey mi vardı lan? Abi araba var burada. Zırhlı araba var lan. Kapıyı açamıyor muyuz? Yok. Bu arabanın burada ne işi var lan? Hmm. Şunlar kan değildir. Yok da yaprakmış. Tırstım şimdi. Mount Massive Illusion. Abi sis mi? Bu sis olsun. Ne olur sis olsun. <gasps> Kapı! Ha, pardon, kapı açıkmamış. Tırstım bir an. Zile basamıyor muyuz? Basmıyoruz. Bak. Kapı açık değil mi? Bir daha deneyelim. Kapı kilitli. Harika. Hadi geri dönelim. Kapı kilitliymiş. <laughs> Oyun burada son bulsun. Hiç kimse demez değil mi böyle? İlla ki bir etrafta dolaşacaksınız anasını satayım. İlla ki gizli yerlere bir bakacağız. Pencere açıksa oradan gireceğiz. Aha yok. Abi her ışıktan mı korkar bir insan ya? Her ışıktan mı korkar? O neydi lan? Yemin ediyorum. <laughs> Şimdi bu grafikleri gördüğüm zaman bir de oynayası gelmiyor insanın. Bu ne lan? Buralar niye siyah? Bilmek istemiyorum, bilmek istemiyorum. Zincirliymiş lan bunlar. Neyse şu tarafa gidelim, biraz koşalım ya. Tamam biraz koşarak gidelim. Bakayım. Aha burada kilitli. Ulan bir zombi mombi çıkacak şimdi. Zombiye kurban olayım. Onun kafasını sıkınca öldürüyorsun. Hayalet mayalet çıkacak şimdi. Lan o kadar da derin soluma lan. Nasıl to... Aha, bu ne lan? Burada bir şey mi var? Bu ne? Hayır Allah aşkınıza niye buraya ışık koyuyorsunuz ki? Yani gidin ay, ileri falan koyun. Önüm... Aha. Abi şimdi bunu kim yaptı acaba lan? E ben bunu nasıl geçeceğim? Geçemiyor muyum? Nasıl geçeceğim bunu? Bu çekiyor. İn aşağı lan. İn aşağı. Bu zıplıyor. Tamam. C'ye basıyorum şu an. X, Z, E, F. R kameranın yeni pillerini değiştiriyormuşuz. Sağ. Sola yanılma. Shift şey. Aha, aha eğilme buldum tamam. C T R'liymiş. Veya korkmayın, eğilmeyi buldum. Şimdi bir saniye. Neyse şimdilik bunları çekmeyeceğim ama. İyi ya, burada bir şey gözükmüyor. Yok, bunu açmayacakmışız. Şunu açıyoruz herhalde. Aa, bu da mı kilitli? Aman. Öf. Gidelim hadi buradan.
Pekala. Oğlum ses çıkarmayın şöyle. Ne oldu lan? Aha güzel. Atladık. Açık konuşayım mı? Bir gün böyle bir şeye işe girişeceksem girişmeyeceğim. Şu sese bakar mısın? Ulan ben şimdi elli defa bu sesten korku çıkmış. Allahu Ekber. Ulan, aa, yapma lan. Oğlum bak bir şey çıkarmayın karşıma, yemin ediyorum. Ananızı avradınızı küfrederim. Ulan sessiz yürü lan. Kimse var mı? Bir dakika lan. Ha tamam. Bu kim lan? Gerizekalı herif. Neyse bu kadar çektik yeter. <gasps> Ne oldu lan? Ne oldu lan? O neydi lan öyle? Ananızı avradınızı, bu ne lan böyle? Abi. Vay anasını. Ah. Ah. Amacımız ne ki bizim ya? Şu kapıyı bir kapatayım ya. Kapanmıyor mu? Ne oldu? Kapan. Left'e bas. Hadi kapan. Neyse kapanmıyor. Çalışan bilgisayar abi. Aha. Güzel batarya bulduk. Oho güzel. Daha çok kamera çekimi. Ha. Bu kan mı lan? Siktir. Zaten kapıyı aç ama kapama anasını satayım. Al bakayım şunu. Ne yazıyor? Nasıl okuyacağım lan ben onu? Dur şimdi. Yok, bu kameranın bataryasını değiştiriyorsun. Tamam, bunu biliyorum. Bunları okumanın bir yolu olmalı ya. Nasıl okuyoruz? Ha bak buradaymış.
Documents, notlar. Notlarımıza bakalım. Notlarda bir bok yok. Dokümanlar ha. The Whistle dur ha şimdi. Murkoff Psikiyatrik Sistemleri Project Walrider. Vay anasını be. İğrenç bir isim varmış. İlk olarak Patient Entities Billy. Güzel bir isim. Consideration on iki bin on iki lan. Bu yakın zaman lan. Neyse. iki bin dokuzda gelmiş galiba buraya. Yaşı on dokuz. Erkek. Psikiyatrisi Doktor Carl Hoston. Terapi durumu. Ee, self-directed. Ne diyorlar? Patient claims the progress of lucid dream states. Böyle şey oluyormuş. Kendi kontrol ettiği hayaller mi ne görüyormuş? Morfo, mor, morfin veriyorlar ve herife galiba. Neyse. dört horm, dört hormon schedule. Ha bunu her dört şeyde yapıyorlarmış. Symmetry root no breach in accumulation falan fistan. Geçelim bunu. Bill asked the of his mother lawsuit. Aa, annesini falan sormuş. Evet. In the Blood Dreams of Doctor Trager. Bu kim lan? Ee, Breeder şey bu da bir, bir Trager diye bir heriften bahsetmiş falan filan. Açık konuşayım. Şu anda götüm başım ayrı oynadı. Şu, şunu bir kapatalım. Bu, bu kan lan. Kan. Anana avradın. Abi siz kimsiniz? Oh shit, anana avradını. Ne oldu lan? Kapat la şu kapıyı, kapat şu kapıyı. Anana avradını. Abi burada ne olmuş? Ulan bak. Şimdi aklım bu adamın aklı olsa, zeki olsa azıcık gider ne yapar biliyor musunuz? Polis arar burayı bastırır. Onun yerine bu gerizekalı ne yapsın? Buraya tırmanabiliyor muyuz? Tırmanabiliyoruz. Tırmanamayacak mıyım? Hemen tırmanmayacağım. Şuralara iyice bakayım. Aha bakın. Tamam, batarya bulduk. Devam edelim. O kapıyı zorlamayacağım bile abi. Ben buradan gidiyorum ya. Hadi aslanım. Bir şey yok burada herhalde. Tamam. Oh. Ne oldu lan az önce orada? Neyse sonra bakarım ya. Evet sayın seyirciler, şu anda sıçtığımı düşünüyorum. Anlamadım. Anlamadım. O neydi lan öyle?
Ananı avradını. Ne oluyor lan burada? Sikerim lan belanızı, ben gidiyorum. Kapat lan şu kapıyı. Ya senin müziğine sokayım çıkartacağın. Bağırsaklarım yamuldu burada. Aç lan kapıyı. Orospu çocuğu. Çık lan şuradan, çık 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 çık. Çık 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 çık. Yürü yürü. Kapat şunu da. Ses çıkarma şöyle ya. Üf, neyse geri döneceğiz herhalde ya. Kapı kilitli herhalde. Yoluna sokayım senin ya. Bak bir daha çık var ya, ananı avradına küfredeceğim. Ulan burada neler oluyor ya? Abi. Benim adamın da benim de ödümüz koptu. Dur lan. Lan. Kim lan onlar? Geri döneyim abi ne olur. Tamam burası aydınlık. Burası aydınlık. Burası aydınlık abi. Burası aydınlık. Amına koyayım. Neredeyim ben ya? Lan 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 lan! Yapma lan bir şey! Sen kimsin? Ananı avradını. Ananı avradını. Ne diyorsun amca sen ya? Ben burada götüm başım ayrı oynuyor, sen ne diyorsun bana ya?
Bakayım. Aha. Aa, pilim şey olmuş. Dolmuş. Güzel. Merhaba hacı, nasılsın? Aha. Ne yazıyor şimdi? Şöyle bir oturalım ilk önce. Şöyle iyice bir pusalım bir tarafa. Tamam. O pustuk. Pardon. Şöyle bir pusalım. Ha. Dur lan, bir ses çıktı abi. Ben onu duydum sesi. Dur dur. Notları nasıl okuduk? Neye mi basıyorduk? Ah tamam. I'm inside. Evet. I'm in the inside. Evet, içerideyim. Her tarafta ev, yerler, şeyler var. Cesetler var. Kan var. Yanık izleri var. Evet, lies behind the bar. Dead Murkoff Scientist diyor. Şey diyor. Ne diyorlar ona? <clears throat> Ee, bir saniye. Inventory yok mu ya burada falan? Aha siktir. Pilim kalmamış lan. Arkadaş haber verdi, inanmamıştım. Şöyle yapalım. Save and exit diyeyim. Bir eski, bir önceki save'e döneyim. Öyle bir şey yapalım. Ha siktir, şimdi bir dakika durun. Ben en son nerede yapmıştım save'i? En baştan mı başlasam ya? Nasıl yapsak? Nasıl başlasak? Tamam, şuradan başlayalım o zaman. En baştan başlamak saçma olur. Of, tırstım lan. Abi açık konuşayım. O Little Pig'i bir daha görmek istemiyorum ya. Little Pig'i görmek istemiyorum. Aha. Ah güzel. R'ye basmıyoruz. Don't. Güzel. Tekrar şunu alıyoruz. Birazcık okuyacağım onu artık biraz sonra. Ama biraz sonra lütfen. Şimdi okuyabilir miyiz ya? Bir okuyalım aynen. Ben okumak istiyorum. Bir sakinleşmem lazım. Bir ok ok- okumam lazım. Evet. Behind the bar, Dead Murkoff Scientist Coming Badges, Murkoff Adventure Science. Diyor ki e, bu, e, şişelerin arkasında Dead Murkoff Scientists diye böyle bilim adamları diye şeyler varmış. Değil e, ne diyorlar ona? E, bunlar uzun zamandan beri yok, gittiler mi gitmişler falan. Evet. E, üçüncü dünya siktir et falan yaptı burada şimdi küfür etti. Nasıl bizim bizim gibi gerizekalı insanlardan para mı kazanıyor bunlar şimdi yaptı. Neyse ya. Daha fazla okumayacağım. Boş ver. Şimdi gidecek çok yol var. Ama ben nereden gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Tabela mabela yok mu ya? Neyse abi ilk önce buradan gidelim ya. Ana! Ana ana. Bu ne lan?
Ben buraya girmem abi, ben buraya girmem. Ben hangi akılla buraya geri geldiysem zaten. Aa dur, batarya verdim lan. Bunlar batarya mı lan? Aynen. üç aldı. Güzel. Dur lan, kapı kapandı mı? Kapı açık mı, ne oldu lan? Kim kapattı lan kapımı? Aa, security buldum lan. Al işte. Her zaman zaten bir piçlik olması lazım değil mi? Kır şuraya gir anasını satayım. Ne uğraşıyorsun işte. Abi bakın. Abi bakın, ben çok tırsıyorum ya. Aha. Hacı ben şunu bir alayım. Ne yazıyormuş bakalım bir. Bir, bir okuyacağım. Yok lan, not bu. Geri gel. Dokümanlarda. Ha. Ha bakın yenileri de gelmiş. Ne diyor? Having made of board of direction diyor direkt e, bir şey diyor. Katastrofik şey, aha şey, aa, ne diyorlar ona? Aa, unuttum bak, güvenlik alarmları falan verilmiş la burada. Oha lan. Ee, ne olmuş başka? Buralarda bir şeyler oldu dönüyor galiba. M H S diyor buranın her türlü şeyini e, ele geçirdi ve tüm şeylere, ajanlara istifa, yani bu diz çöktürdü dedi galiba. Evet. Evet, bir şeyler dedi ama anlamadım. Ee, onlar da diyor M H S diyor tüm bunların sorumlusu falan yazdı şimdi. Diğeri Project Walrider Profile Report. Bu da reportu. Ee, sevgili beyler, bu report, report, rapor size lütfen tüm Murkoff'un işlerini kesmenizi rica eder. Ee, Project Walrider, Walrider projesinin kalanı kalsın. For fatalities, ha, ölüm çok fazla zaten falan böyle bir şeyler dedi işte. Neyse işte. Bir şeyler yazdı ama anlamadım pek. Dili çok ağır, yalan söylemeyeceğim. Ben buradan çıkayım abi. Karanlık mı la bura? Aynen karanlıkmış. O bura aydınlık, ora karanlık. Ben de o zaman buraya girelim. Güzel, kapı kilitli. Oh güzel.
Bir daha konuşmadı arkadaş. Adam da haklı şimdi kendince. Security room'un nerede olduğunu buldum abicim. Çok güzel. Ama hala onun kartı lazım bana. Ve kartın nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Buralarda bir şey var mıdır ya? Yine bakayım dedim de olmadı. Neyse tamam, bir şey yokmuş. Oy. Ulan böyle bir oyunu insan niye yapar lan? Anlamıyorum ki. Abi şuraya inmek istemiyorum lan. İnmek istemiyorum ama başka yol da yok gibi gözüküyor. Üst kat var. O bir insan mı lan? İnsan mı lan o? Hareket ediyor lan. Kapıyı açmak ya da açmamak. Güzel. Açmıyoruz. Ah. Burada kilitli, çok güzel. O ne lan? Ananı avradım lan. Ananı avradım lan. Neydi lan? Burası güvenli gibi ya. Ben şimdi nereye düştüm anlamadım ki. Saçmalığın ne olduğunu bilmek ister misiniz arkadaşlar? O kadar adam öldürülmüş. Hiçbirinde mi abicim? Bir tanecik. Aha. O adamın yanına geldim lan. Geldiğim yerin açısını sikeyim. Hello. Hello. Merhaba abi. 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 Amına koyayım abi ya. <laughs> Kimsin abi sen? Abi ben daha fazla ileri gitmek istemiyorum ya. Bu şimdi arkamızdan falan gelir lan. Ana. Kimsiniz lan siz? Çek be bunu. Çek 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 çek. Bunu çek. Sen kimsin abi?
Ha şimdi çözdüm. Ha, arada bir no- o notlar benimmiş la. Şimdi çözdüm, tamam. Tamam, ben ne yazdım okumak istiyorum kardeşim. Ben ne yazdım okuyacağım. Ha, bir grup yıkılmış adamlar ölü bir şey kanalı izliyorlar. Hasta gibi görünüyorlar. Burada ne olduysa eee, burada ne olduysa hayatta kalmışlar ama burası hiç kimsenin evi değil demişim. Güzel yazıyorum lan ben. Benden yazar olur. Neyse oğlum ya. Şimdi ilk olarak bir tarafa bakalım. Tamam, orada bir bok yok. Kimse var mı? Uhu. Babanız geldi. Evet, bir ölücük daha. Çok güzel. Bir tane daha batarya yok yani. Ne olsun ki? Hoş geldin kedicik. Kedim bana destek olmak için yanıma geldi. Harika. Oh. Ulan bir, bir kapıyı açamadım diye bu kadar sevineceğim hiç aklıma gelmezdi ya la. Oh. Ne diyelim arkadaşlar? Buraya gelen aklıma sokayım. Neyse çıkalım şuradan ya. Gidelim. Burada bir şey yoktu ama ne olur ne olmaz. Aynen. Tamam, burada da bir bok yok. Burayı da çözdük. Ulan kedi. Aa bak burada bir şey var. Bateri. Bu ne peki? Başka bir şey yok. Dört tane batarya var zaten. Güzel gidiyoruz. Bu kapı kapı kilitli. Tamam, güneşli yer. Asansör mü lan bu? Adamlar mühürlemişler, kitlememişler artık. Kedim tepeme kadar çıktı. Siktir. Burada ne olmuş lan böyle? Neyse ben buradan çıkarım kanka. Burada ne olduğunu bilmek bile istemiyorum artık. Aslında salaklık biraz da bende var ya. Madem böyle bir arazideyim, bunları görüyorum. Aç telefonlardan birini, kullan, kaç anasını satayım. Ne uğraşıyorsun? Başkaları temizlesin senin pisliğini. Yine geldik zurnanın osurup osurup durduğu yere.
Tamam. Buraya girmeden önce durdurmak istiyorum artık. Tamam. Buradan bir şey yapmak istiyorum. Durdurayım diyorum. Aynen, bu kadarlık çekim bana da yeter, size de yeter. Burada save diyorum. Sonra konuşuruz. Ah siktir. Ya F'ye niye basıyorum ya? Üf, neyse, save and exit. Sonra oynarım biraz sonra. Ay. Şimdilik bu kadar. Açık konuşayım. Bana şu anda yetti. Böyle adrenalin pompalandı. Ama bu burada bitmez. Bu oyunu er ya da geç bitireceğim. Tabi yirmi yıl sonra böyle bir yaşlanıncaya kadar bitirmezsin. Şimdilik bu kadar benden. Hadi görüşürüz.